Orijinal mi?
Orijinal abi da.
Arkadaşlar cümleten hoş geldiniz. Beyler bakın bu kümesten geçen sene de bayağı bir kuş verdik. Arif kardeşimizden. Şimdi burada çok iddialı kuşlar var. Biraz sonra hepsini göstereceğim size. Şöyle bir çoğalalım, millet bir gelsin bakayım bir. Kaçırmayın işte bak bu yayınları kaçırıyorsunuz. Ondan sonra abi bize haber vermedin, abi bize ayırmadın. Bizde kuş ayırma yok abi. Canlı yayını atarım. Oradan alırsınız. Evet. Biraz şöyle bir
Üç tane orman var herhalde.
beğeni işine bir yer atalım abi. Beğenilerimizi yapalım. Bilal'im hoş geldin güzel kardeşim. Veli abim hoş geldin. Bakın ne kuşlar var şimdi. Canlısını yapacağım, göreceksiniz.
Dört tane orman var. Şey boncuk da var abi birim.
Teşekkür ederim Mustafa Bey. Kubilay'ım hoş geldin. Özay abim hoş geldin. Evet şu beğeniye bir el atın abi. Bakın bu kümesi.
Dedenin elinden almış.
Öyle
Ne?
Bak bir tane yavru var.
Nefesini kesiyor mu?
Ha?
Şöyle göstereceğim size. Bak.
Böyle attım burayı laflarını.
Bak. Kuştaki atma, takla nerede bulursanız şu kuşu. Bak iddialı beyazlardan var. Beyler çok iddialı dediğim kuşlar. Bak bir tane de boz dişi var. Sen ara beni, Mamak'tayım ben.
Paçaları güzel.
Seni her türlü karşılarım Bilal'im. Sen beni ara yeter ki ben de her türlü karşılarım. Mamak'tayım ben. Bakın bunlar da pazar günü canlı yayına çıkacak. Arkadaşlar İhsan'ın kuşlarla beraber. Evet şu beğeniye bir yer atalım arkadaşlar. Bak beyaz perçemler
Üç tane beyaz peçe.
harbiden çok iddialı. Bekliyorum kardeşim, başım üstünde yerim var. Bak şu beyazlar. Bakın çok iddialı. Başlamış vaziyetteler hayvanlar tüyde.
Bugün şey gördüm. Maksat bu YouTube'da falan çıkardı çok yapıyor.
Sağ ol Cumhur'um, hoş geldin.
Ha?
Çok müthiş oldu.
Arkadaşlar beğenileri bir yapın.
Kırmızıları bir yaptım toparlamış.
Beyazlar bakın çok büyük oyun başladıydı arkadaşlar. Biraz kırıldı. Bu tarafa geçirdi kuşları. Şimdi tüyünü bekliyor. Çok iddialı kuşlar, haberiniz olsun. Bak şu beyaz.
Bundan önce
Abi şu büyükleri mi babaları falan mı? O beyaz.
Yok baba değil, o da yavru.
O da yavru.
Arif mi işte?
O en büyüğü o işte. Şu pembe boncuklu, kavuncu boncuklu çok iddialı bak.
Ondan şu ikisi.
Başlayan o.
Şu ikisi iki.
Şuraya bunların bir büyüğü.
O farklı.
Bunlarla aynı değil mi o?
Yok, bunun ikisi kardeş diye biliyorum ben.
Hı hı.
O farklı bir kuş diye biliyorum. Abi ya.
Bak şu da bizim uçurduğumuz meyvelerden beyler. Bak. Bak.
O bitti abi. O gök zaten ağzına
Bunu kim alırsa artık kuş kaç takla oynuyormuş, nereden atıyormuş. Yalnız şunu da söyleyeyim, bazen oluyor. Bunlardan uçurduk. 4 saat 5 saate kadar uçurup çıktıkları da oluyor ama çok çalışıyorlar. Çok mesafe, uzun mesafe, bol taklalı oynuyorlar. Onu da belirteyim.
Onun ağzına mı ister abi sen?
Bakın bunlardan bir tane İstanbul'a verdim. 40 metre 20 sefer oynadı kuş. Bunların kırmaları. Bak şu kuşun kırmaları 40 metre 20 sefer. Ertaç'a da sorabilirsiniz. Ertaç Koçkar, girin sorun. Hala da istemekte. Haberiniz olsun. Bakın bozlar. Şu bozlar Yakup abinin bozlarından herhalde değil mi abi?
Şu Yakup'un.
Yakup'un bozlarından.
Var mı yok?
Bakın şu bozkirlerden ben uçurdum dernekte. Sincan dernekte. Şu bozkirlerden uçurdum. Sincan dernekte.
O damızlık bana değil.
Dernekte kaç kişi seyretti bunu? 20 takla, 22 takla. Vallahi kuşu kediye kaptırdım. Aynı bak bu kuşlardan da verici çıkartacağım. Bu pazar Allah nasip kısmet ederse. Arkadaşlar sezon açıldı artık, kuş iyisini nasıl uçuruyoruz hep beraber bakacağız. Bakın şunlardan. Heh, bunlardan uçurdum abi. Aynısıydı vallahi.
Bir tane ben sattım Murat Bey.
He, Murat Tekli'ye sattım aynısından 1250 liraya havada. Aynısından ben uçurdum 20 takla, 21 takla. Nereden atıyordu kuş? Bakın bu kuşu da kediye kaptırdım. Bu kümesimiz zaten herkes biliyor. Sağ olsun. İyi kuş bulamadığımız zaman hemen kapıya geliyoruz abi. Vallahi bu hafta kuş isteyenler gelsin. Kuşçuk yok. Sezon açıldı artık. Millet bakacak, uçuracak. Ona göre kuş bakacak, kuş besleyecek. Şu yerde geçsin yeter şu yavru size. Şu yavru size yerde geçsin yeter. Evet beyler, bunları pazar günü canlı yayına atacağım inşallah.
Bunlar da ya 10 tane var.
Tabii seçeceğiz buradan. Hepsini zaten söyleriz. Şimdi biraz sonra. Boz yavru, boz dumanlı. Bakın gök, boz dumanlılar gök, boz kirli, beyazlar, boz. Bu kuşların hepsi Uçurup denediğimiz kuşlar bak. Şunlardan zaten bir tane ben uçurdum. Bir tane Ahmet abi uçurdu. Bakın. Bir tane ben uçurdum Sincan Dernek'te. Sağ ol Ramazan abim, hoş geldin. Sincan Dernek'te uçurdum. Vallahi 20 takla, 21 takla başlıyordu. Kediye kaptırdım. Arkadaşlar Sincan Dernek'te. Herkes şahittir buna. Bakın şu göklerden zaten
Ben uçuruyorum.
Ahmet abi uçurdu. Bakın diyorum bak bazıları 5 saat 6 saate kadar çıkartıyor, haberiniz olsun ama 10 numara çalışıyorlar. Onu da söyleyeyim. Mesafeleri çok güzel. Taklaları, atmaları, mesafeleri 10 numara. Kuşların. Bozdumanlar derseniz gene aynı. Beyler burada bakın bu da bizim Kırıkkale'de çok sevdiğimiz bir abimiz var. Derviş abimiz. Beyazları çok iddialı kuşlar. Bakın şu pembe boncuklu çok büyük başlamış. Hayvan kırıldı. Buraya aldılar. Şimdi her şey sağlığı falan yerine geldi. Bu üçü de aynı. Allah nasip kısmet ederse bunları pazar günü canlı yayına açacağım abi. Hep beraber bakacağız. Evet arkadaşlar böyle kısa gezmek zorundayım. Şarjım 36. Merak ettiğiniz bir şey olursa zaten yazarsınız, söyleriz. Sizden tek ricam var. Sadece canlı yayınlarımıza katıldığınız zaman beğeni yapın. Bakın bugün buradan alacağım. İhsan'ın kuşları var. Daha Okan kardeşimin göklerini alacağım. Daha o kuşları açacağım. Yani pazar, salı, perşembe canlı yayınım olacak. Haberiniz olsun. Çünkü çok kuş alacağım. Çok yere söz verdim. Sağ ol Ali abim, hoş geldin. Çok yere söz verdim. Hep iyi kuşlar. Hep güzel kuşlar. Dediğim gibi size söylüyorum.
Duydun mu?
He?
Kutuyu 30 lira alırmış.
<laughs> Bak Yaman abi hazıra yakın değil bak. Bak Yaman abi. Gökperçem.
Perşembe.
Bak.
Perşembe.
Şey gökperçemlerden bıyıklı gibi gördüm. Bak. Hazıra yakın. Beyaz perçem. Hazıra yakın. Bozkirli. Bak şu bozkirli.
Güzel abi bunlar.
Tüyde daha. Yalnız tüyünü patlat yani diziyor. O var. Bak boz dumanlı dişi olacak bir tane.
Daha yukarı bak yazıyor.
Bak şu boncuklu dişi. Bakın şu kuş. Beyler.
Bırakma lan.
He?
Bırakma. Hoş.
Tamam. Bak şu kuş. Bakın bakalım kuş nereden atıyormuş. Kaç metre gidiyormuş. Attığı yeri görürseniz de para da almayacağım. Onu da söyleyeyim sizden. Attığı yeri görürseniz kuşun sizden para almayacağım. Bakın şu göke gene aynı kefilim. Attığı yeri görürseniz gene para almayacağım. Kaç takla vuruyor o zaman göreceksiniz.
Al abi.
Yakaladığını bırakma.
Efendim?
Al abi.
Kim? Ha tamam. Geldin mi?
Yaman abi bunların hepsine
Tepedeki camiyi biliyor musun bu Latif'in kahvenin?
kefilim. Bak şu yavruya bakın abi.
Caminin orada mısın?
Alın şu yavruyu da bu uçurun biriniz.
Caminin tam arkası kardeş. Cami sağından solunda mı?
O değil la aldık ha orada.
Aldın mı boz yavruyu? Kaç tane aldın abi?
Bir tane boz yavru aldım, paçaları güzel olan.
Ha dur. Köpek sesi geliyor.
Bozkirliği al abi.
Dur. O ara sokak değil mi ki? Ara sokak.
Şu bozbenekli erkeği alıyoruz.
Üç geldi.
Aşağısı derken?
Sen abi erkeği mi alıyorsun?
Tamam. He.
Al abi.
Tamam binanın arkası. Binanın arkası hemen.
Sabahattin abi hoş geldin. Kaçırmayın abi. Pazar günü canlıyı kaçırmayın. Bak samimi söylüyorum.
Tamam ben çıkıyorum dışarıya.
İyi kuş isteyenler pazar günü canlıyı kaçırmasınlar. Kaç etti abi?
Kaç lira oldu buranın?
8 oldu abi.
Dumanlar var arada. Yeşil boncuklu dumanlı var.
Kara dumanlı yavrum abi. O
Yok yok.
Yeşil boncuklu dumanı.
Aha bak o.
sarı boncuklu var.
Tamam tamam o işte.
Ha o ya.
Ha bu ya şey dumanlı yavru şeyi sattığınız yavrulardan işte. Bir tane daha olacak herhalde Zeynep abi.
He?
Öbürü hangisiydi?
Vallahi onu bilmiyorum ya. Artık onu görüp seçmesi lazım. Ben tam ayırt edemiyorum kuşlarını.
Evet beyler. Bugün
Arif'in kendinin olması lazım. Hangisi olduğunu ben bilmiyorum.
abi 7 saat uçuyor Gökperçem. Gök.
Ama adam geldi lan.
6 saat.
Ahmet abi sen bana para verecek.
Bak abi 7 2 saat uçtu diyor. Bak abi. Bu kuşlar 5 saat 4 saat uçuyorlar.
Merkezin neresi?
Evet.
Adam geldi lan. Bunlar.
Beyler görüşmek üzere.
Zafer dursana dursun.
Yayını bitiriyoruz.
Zafer sen bekle geliyorum.
Allah nasip kısmet ederse pazar günü Yaman abi o senin 2 saat dediğin kuş gökler dedim ya bak bizde bir tane var 7 saate çıktı. Kanatlarını cibaladık. Kuşlar çok çalışıyor. Mesafe çok güzel. Atma çok güzel. Allah nasip kısmet ederse pazar günü saat 9'da bunları canlı açacağız. Beyler beyaz perçemler özellikle gökler, boz dumanlılar, boz kirliler bakın. Da bunlardan da alacağız daha. Bunlar da biraz kendilerini yapsınlar. Bunları da götüreceğiz. İnşallah. Bakın bozkirlerden uçurduğum 21-22 takla. Nereye gidiyordu kuşlar? Ya havada sattım zaten uçarken.
Akşam ihalede de nasıl yayın yapayım abi? Yapayım tabii. İşte şarjda sıkıntı yaşıyorum abi. Her yerde canlı yayın yaptığım için. Akşam ihalede de yaparız abi yayın inşallah. Yaparız abi. Ankara'da olan abilerimi bekleriz. Bugün salon mezatımız var. Dediğim gibi bakın İhsan'ın kuşları duruyor. Pazar günü canlı açacağım bu kuşlarla beraber. Okan kardeşimin göklerini alacağım. Beyler Okan kardeşimin gökleri de harbiden çok tarih eski. Çok eski soy gökler. Allah nasip ederse onları da alacağız. Yani dediğim gibi pazar, salı, perşembe canlı yayınımız devam edecek. Bu hafta 3 gün yapacağız. Ondan sonra bakacağız iyi kuş bulursak. Yine canlı yayınlarımıza devam edeceğiz. Beyler. Evet, bugünlük bu kadar. Buradan da zaten mezatımız var. Oraya gideceğiz. Derneğimize. Yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın abi. Bunları götürme.